Evet.
Asıl bence en önemli olan taraf o. Bütün bizim işte TV yorumcuları, tırnak içinde uzmanlar hepsi işte blockchain devleti şöyle yapacak, böyle yapacak diye konuşuyorlar ama asıl devleti dönüştürecek olan teknoloji bana göre blockchain.
Hı hı.
Yani tabii ki blockchain'in de etkisi olacak orada ama devleti temelinden veya devletin dışında bugünkü müesses nizamı temelinden sarsacak olan teknoloji 3 boyutlu yazıcılar teknolojisi. Çünkü üretimi demokratikleştiriyor. Yani biz blockchain derken verilerden bahsediyoruz. Verinin nasıl tutulacağından bahsediyoruz. Yani bugünkü klasik sistemde veriler merkezi kontrolde, tek kontrolde, işte piramit yapılarda tutuluyor. Blockchain dağıtık, demokratik bir şekilde bu verilerin tutulması ve işlenmesini getiriyor. Bu çok büyük bir olay. Ama asıl mevzu her zaman maddi üretimdedir ve maddi üretimde şu anda herkes her yerde blockchain konuşurken bir yandan aslında belki hani blockchain'le aşağı yukarı aynı zamanlarda 1980'lerde icat edilen bir teknoloji, 3 boyutlu yazıcı teknolojisi. Blockchain'in tersine icat eden kişinin adı sanı her şey de belli ama işte böyle ilginç görülmediği için şu anda ben şahsen bile hatırlamıyorum adamın ismini. <laughs> Kendine patentleyen, şey yapan adamın ismi belli yani Satoshi Nakamoto gibi değil. Ama bu adamın yaptığı şey muhtemelen dünyayı blockchain'den bile daha fazla sarsacak bir şey. Yani ne zaman olur, yani bizim ömrümüzde olur mu bilmiyorum ama yani gelecek 10 yıllarda insanlar fabrikaları beklemek zorunda kalmayacaklar birçok şeyi üretmek için. Dizaynları alıp kendilerine göre modifiye edip birçok şeyi kendi lokallerinde, artık bu lokal mahalleleri olabilir, köyleri olabilir veya evleri olabilir. Birçok şeyi üç boyutlu yazıcılarla kendi mahallerinde üretecekler. Büyük üretim tesislerinde merkezileşmiş yapılar görmeyeceğiz. Bizim zaten bugün üst yapımızın, yani finansın ve bilgi yapısının merkezi olmasının sebebi üretim yapısının merkezi olması. Yani üretim yapısı merkezi olduğu için her şey merkezi ve en sonunda merkez bankalarıyla işte en üst yapı kuruluyor. Çünkü kapitalizm ne yapmış? Para büyük tek ellerde büyük oranda toplanınca üretim araçlarını hem buna göre geliştirtmiş. Yani ilk önce o bilimsel patlamayı yaptırtmış. Yani buhar makinelerini vesaire yaptırtmış. Sonra da bu gelişen üretim araçlarını merkezlere toplamış. Yani eskiden fabrika falan gibi bir düzen yokmuş. Eskiden atölyeler varmış. Yani yaygınmış bütün üretim araçları. Mesela giysi üretmek için kimse bir fabrikaya falan bakmıyormuş yani. Zaten ilk sanayi devrimi nedir? Tekstil devrimi.
Ondan önce neymiş? Herkes evinde kendisi kendi giysisini kendisi üretiyormuş çoğunluğunu. Yani işte böyle ipek falan gibi değişik kumaşlar hariç. Şimdi de biz bu üç boyutlu yazıcı teknolojisiyle aslında bütün bu fabrika düzeninin dağılmasına tanık olacağız önümüzdeki 10 yıllarda. Şimdi herkes şeylerden bahsediyor. Robotlar, işte daha da büyük fabrikalar falan kurulacağını zannediyorlar. Tamamen fos, yani hiç bu şeyleri okumadan bu işlere giriştikleri için işte tıpkı o Dünya Ekonomik Forumu gibi, yani dünyayı işte sınırsız parayla dönüştüreceklerini falan zannediyorlar hala. Öyle bir şey yok. Olamaz çünkü gittiğimiz yön o yön değil. Yani biz daha büyük fabrikalar, daha büyük, daha fazla sayıda robotun toplandığı daha büyük fabrikalar falan gerçekleşmeyecek. Herkese, insanlara televizyonlarda bunları anlatıyorlar. Ben şeydeki kitabıma koymuştum. Yani 2014'te yazdığım Büyük Finansal Tufan kitabına robot teknolojisinin işte nasıl ekonomiyi dönüştürdüğüne dair bir örnek koymuştum orada. Orada Panasonic fabrikaları var. İki tane dev fabrika. Panasonic robot teknolojisine yatırım yapıyor. Robot teknolojisiyle işte panel üreten, yani o plazma TV'lerin panellerini üreten iki mega fabrika kuruyor. Sadece 15'er kişinin çalıştığı ve yüz binlerce insan çalışıyormuş gibi üretim yapan iki mega fabrika kuruyor Japonya'da. Fakat ne oluyor? Fabrikalar batıyor. Neden? Çünkü ucuz emekle mücadele edemiyorlar. <laughs> Japon şeydeki, Çin'deki falan şeyle mücadele edemiyorlar. Robotlarla ekonomilerin bir yere gitmesi mümkün değil. O kitapta da anlattığım gibi robot evet yemiyor, içmiyor, uyumuyor, sana çalışıyor. Çok güzel ama robot alışverişe de gitmiyor. Yani bir şey satın almıyor. Bir şey satın almadığı zaman da kapitalizm olmuyor işte. Kapitalizm ölüyor. Yani tabii ki mutlaka robotlar da, robotlarla işleyen fabrikalar da gelecekte olacak ama bu üç boyutlu yazıcı teknolojisi çok daha radikal bir teknoloji. Devleti, yönetişimi, bizi işte merkezilikten gayrimerkeziliğe daha yayacak. İşte daha böyle komünitelerin daha ön planda olduğu, yani kitlelerin değil, nedir para ve sanayi ekonomisi? Kitle ekonomisidir. Kitle işte iletişimi, kitle ulaşımı, bütün bu sistemlere dayanır. Kitleseldir her şey. Yani fabrikada üretim kitlesel olduğu için, işçiler kitlesel tutulmak zorunda olduğu için bütün toplum kitleseldir. Hatta işte kitle ne zaman uyanırsa sabah trafik o zaman başlar. Kitle ne zaman işten dönerse trafik o zaman olur. Bütün hayat bu kitlenin şeylerine göredir. İşte siyasi partiler kitle partileridir. Mitingler olur falan filan. Bütün hayatımız o kitleye göre şey yapılmıştır. Ve işin kötü tarafı da şu, kitleler çocuk gibidir. Yani onu böyle en En böyle kötü içgüdülerinden yakalayıp bir yerlere sürüklemek mümkündür. İşte Nazi Almanya'sının yaptığı gibi ya da Sovyetler Birliği'nde Stalin'in yaptığı gibi veya başka diktatörlerin yaptıkları gibi. O yüzden de kitle çağı aynı zamanda diktatörler çağıdır. İşte baskıcı otoriter yönetimlere ihtiyaç duyulan çağdır.